Kıymetli dostlar, online olarak bizi izleyen online katılımcılar, sektörümüzün kıymetli temsilcileri, I C T Medya Grubu tarafından düzenlenen Dijital Mavi Yaka Robotik Otomasyon Sistemleri konulu konferans vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ederek hepinize hoş geldiniz diyorum. Böylesine önemli bir konuda bu konferansta emeği geçen herkese gönülden şükranlarımı sunar, sunmak istiyorum. Teknolojinin adeta çepeçevre hayatımızı bir bütün olarak sardığı bir dünyadayız şu anda. Bugün neredeyse her işimizde teknolojinin sunduğu imkanları kullanıyoruz ve gerek iş hayatında, gerek kendi kişisel hayatımızda teknolojinin etkisi her geçen gün daha da artıyor ve bu özellikle e, sistemlerin ve insanların birbirleriyle olan iletişimlerin artması, üretim süreçlerinin dijitalleşmesi, küçük işletme veya küresel bir şirket ya da normal kişisel hayatımız fark etmeksizin bu ekosistemin parçası olan herkesi, her kişiyi ve nesneyi çok derinden etkiliyor. Akıllı sistemler, robotlar, dijital uygulamalarla gerek imalat gerekse hizmet sektörünün büyük bir değişime uğradığına şahit oluyoruz ve bu değişim dönüşümün temelinde teknolojinin sağladığı işleri daha hızlı, etkili, verimli yapabilme imkanı yatıyor. Bu aynı zamanda teknolojik imkanlar ile giderek daha çok verinin kaydedilmesi, daha çok bu verinin işlenmesi, iletilmesiyle karar verme süreçlerinde de kullanılması dijital dönüşümün bütününü oluşturmuş duruyor. Tabii etkisi hala devam eden Covid on dokuzda bu gelişimi şöyle biraz daha fast forward, eski teypleri vesaire kullananlar bilir ya da YouTube'da falan da şöyle iki x, üç x hızlı bir şekilde bunu yaşamamızı sağladı. Daha uzun yıllar süreceğini düşündüğümüz birçok değişim şöyle daha kısa bir pencereye sıkışmış oldu. Bu bir yandan birçok fırsat oluştururken bizleri, bu konuyla ilgilenenleri, bir yandan tehditleri de beraberinde getiriyor. Artan dijitalleşme ile birlikte ülkeler vatandaşlarına elektronik ortamda sunulan hizmetleri daha kapsamlı, daha geniş ölçekte sunabiliyor. Yani küresel C E O'ların yüzde yetmiş üçü, Türkiye'deki C E O'ların yüzde doksana yakını uzaktan çalışmanın mevcut yetenek havuzunu oldukça genişlettiği görüşünde. Onun için hani bir yandan işte robotik, otomasyon vesaire hep böyle üretim bakarken fikirsel üretimin de uzaktan olabileceği da bugün Yapay zeka ile ilgili işte özellikle sosyal medya kuruluşları ile ilgili yapılan araştırmaların ya da işte bu konuda yayınlanan çalışmaların yüzde yetmişi sekseni çok bildiğimiz şirketlere ait. Bizler bulut bilişim, nesnelerin interneti, yapay zeka gibi teknolojileri bu yüzden hep gündemimizin en üst sırasında tutmaya çalışıyor ve bu konudaki politikalarını, yol haritalarını buna göre oluşturmaya çalışıyoruz. Bir yandan teknolojik altyapıların daha da geliştirilmesi, alternatiflerinin çoğalması konusunda çalışmaları yürütürken daha çok aynı zamanda elektronik ortama aktarılan hizmetlerin belirli bir kalitede ve standartta sağlanması en büyük hedefimiz. Çünkü her cihaz, her sistem, her birey birbiriyle bağlantı. Bu teknoloji çağında siber uzayda oluşan bağlantılar hiç olmadığı kadar arttı ve adeta hiper bağlantılı bir ağ oluşturdu diyebiliriz. İşte cihaz sayıları vesaire, işte on milyardan az olan internete bağlı cihaz sayısı iki bin otuz yılında yüz milyarı geçecek. Yani şimdiye kadar ne konuşuyorduk? Hep işte bireyler arası haberleşme. Artık nesneler, nesneleri de geçtik. Hiper bağlantı. Her şeyin her şeyle bağlantılı olduğu bir dönemdeyiz. Bu kadar çok sayıda cihazın, nesnenin bağlantılı olması, fiziksel dünyada yer alan bilgilerin dijital ortama aktarılması, paylaşılması, erişilmesi ve etkileşimiyle sanal ortamda oluşan veri miktarı da her geçen gün artıyor ve bu anlamda büyük veri, veri analitiği pek çok teknolojiyi besliyor. Bu teknolojilerin olgunlaşmasını sağlayan ana girdilerden bir tanesi oldu. Birçok şöyle startuplara vesaire baktığınız zaman yani fiziksel iş bir yandan oluyor. Yani birçok iş modeline baktığınız zaman fiziksel işin yanı sıra o fiziksel işin oluşturmuş olduğu veri bu, bu ve bu verinin kullanımı o yaptığınız fiziksel işten çok daha anlamlı ve çok daha fazla kullanışlı hale geldi. Ne bu? Yani öyle ya o scooter kullanmaktan işte ne bileyim araç kiralamaya, neye bakarsanız bakın, burada yaptığınız fiziki işten aldığınız kazancın kat ve kat fazlasını sadece işte o profillemesinden tutun, bunu başka şirketlerin, başka kişilerin kullanımını açabilmek, o verinin kullanımı, araç kullanım verisi, turist verisi, dolaştığınız veri. Bu veri adeta yaptığınız işten daha fazla değerli hale geldi. Niçin? İşte reklamlar size geliyor, ona göre profilleniyorsunuz, ona göre bir dahaki işi yaparken ne yapacağınız tahmin ediliyor. Biz de bu anlamda kimilerine göre insanlık tarihinin en etkili buluşu, kimilerine göre ise en büyük varoluşsal tehdit olarak görülen yapay zeka teknolojisinin imkanlarının en fazla şekilde faydalanılması gerektiğini düşünüyoruz. Büyük veri, yapay zeka, beş G, kuantum, nesnelerin interneti, bulut bilişim ve daha birçok teknoloji her geçen gün bu anlamda daha da ilerliyor ve bu teknolojilerin Birbirinden farklı da olsa nihayetinde biz hepsini birbirine ihtiyaç duyan ve birbirini tamamlayan teknolojiler olarak görüyoruz. Ve bugün burada üretim sektörünün en önemli girdisi olan mavi yaka iş gücüne teknolojik gelişmelerin etkisini konuşmak üzere bir araya geldik. Yakın zamana kadar sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz işte robotlar günümüzde her alanda ama her alanda çok daha fazla kullanılmaya başlandı. İşte birileri Endüstri dört sıfır diyor, Toplum beş sıfır diyor. Biz milli teknoloji hamlesi diyoruz. Yapılan araştırmalar yapay zekanın iki bin otuz yılına kadar küresel büyümenin yüzde on dördünü tek başına sağlayacağı öngörülüyor. Ve bu kapsamda ülkemiz gerek kamu gerek özel sektör aracılığıyla doğacak bu yepyeni ekosistemden, ekonomiden global ölçekte de payını almalı diye düşünüyoruz. Devletimiz yerli insan kaynağıyla yerli ve milli teknoloji üretimine yönelik yapılan her çalışmayı destekliyor, destekleyecek. İşte biraz önce startuplardan bahsettik. Ne yazık ki ülkemizde bu anlamda çok da daha fazla desteklememiz gerektiğini söyleyeceğimiz bir alan, öyle deyip, öyle formüle etmek daha doğru. Biz böyle şey yapınca, e, biz de öyle. Nasıl olsa startup bunu çok daha uyguna yaparlar vesaire. Başkasına biraz daha yüksek fiyatlarla verebileceğimiz işleri startuplara biraz daha böyle düşük fiyatlarla vermeye çalışıyoruz. Tabii bunların arasından gene sıyrılıp kendini ispat edenler çok daha iyi yerlere geliyor ama biz özellikle kamu alımlarının bu anlamda yerli milli ekosistemin, bu startupların desteklenmesi ve kamu alımlarının da bu şekilde kullanılabileceğine inanıyoruz. Ve bu sayede işte biz gerek dört buçuk G'deki yerlilik millilik oranlarını belirlerken, gerek tüm işlerimizde bu anlamda yerli milli firmalarımızı, startuplarımızı desteklememiz gerektiğini düşünüyoruz ve bunlara bir pozitif ayrımcılık yapmanın daha da önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu kapsamda Cumhurbaşkanımızın çizdiği Dijital Türkiye vizyonu, Milli Teknoloji Hamlesi doğrultusunda tüm bunları ama başta yapay zekayı kalkınma hedeflerinin en büyük taşıyıcılarından bir tanesi olarak görüyoruz. İşte bu sene başında Dijital Dönüşüm Ofisimiz ulusal yapay zeka yol haritasını tüm paydaşların katılımıyla hazırladı. Bizler siber güvenlikle ilgili önümüzdeki seneleri kapsayan yol haritasını ortaya koyduk. Gene haberleşme, bu haberleşmenin, iletişimin, o bağlantılı nesnelerin en iyi şekilde haberleşmesini sağlayacak altyapıları gene kurumlarımız ortaya koyuyor. Şöyle robot Robotik ile ilgili ülkemizde ve dünyada sayılara bakacak olursak iki bin yirmi yılında dünya genelinde üç milyondan fazla endüstriyel robotun fabrikalarda iş başında olduğunu görüyoruz. Gene Uluslararası Robotik Federasyonu tarafından hazırlanan Dünya Robot Raporu'na göre ülkemizde iki bin on sekiz rakamında iki bin iki yüz altmış yedi ünite robot satışıyla bir rekora ulaşılmıştı. Bu rakamlar her geçen gün artıyor ve uygulamaların yüzde altmış ile taşıma uygulamaları birinci sırada yer alıyor. Onu yüzde on dokuz ile kaynak uygulamaları takip ediyor ülkemizde. TÜİK tarafından yine iki bin yirmi birde yapılan girişimlerde bilişim teknolojileri kullanım araştırmasına göre en az on çalışanı olan işletmelerimizin yüzde beşe yakını iki bin yirmi bir yılında endüstriyel robot veya hizmet robotu kullanıyor. iki yüz elli ve üzeri çalışan işletmelere baktığımızda bu rakam beş katına çıkıyor. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi üç nokta yedi tam olarak robotik teknolojisi kullanılıyor ve robotik teknolojileri üretimde verimliliği, rekabetçiliği arttıran bir faktör olarak ortaya çıkıyor ve çok enteresan, çalışan sayısı arttıkça <laughs> robot sayısı da artıyor. Esasında bunun tam tersi olması beklenir. <laughs> Robot sayısı arttıkça çalışan sayısının azalması. Belirli noktalarda öyle ama çalışan sayısının arttığı işletmelerde robot sayısının da arttığını ve daha fazla kullanıldığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla yapay zeka ve robotik teknolojilerinin yirmi birinci yüzyılın akıllı orduları dahil üretimin bel kemiği olacağı ortada. Değerli katılımcılar, otomasyon, yapay zeka, dijital teknolojiler Türkiye'de bazı işlerin kaybolmasına yol açsa da verimlilik kazanımı, yatırım artışı ve hizmet ekonomisinin büyümesiyle birlikte yeni işlerin oluşma potansiyelini de arttırdığını hep beraber görüyoruz. O nedenle bugünden geleceğe dönük olarak iş gücünün eğitimi ve yeteneklerinin sahipleştirilmesi, geliştirilmesi konusu bu anlamda anahtar öneme sahip ve biz bu anlamda biraz önce Sayın Dernek Başkanımız da bahsetti. Yetkin insan kaynağı oluşturma ve kapasite geliştirme her zaman bizim birincil hedefimiz. Bilgi varsa güç var. Bilgi varsa yenilik var. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz ve bu amaçla biliyorsunuz. Gene bu kurumumuz bünyesinde biz B T K Akademi'yi kurduk. B T K Akademi binlerce saatlik eğitimleriyle robotik yapay zeka da içinde bulunacak şekilde bütün vatandaşlarımıza, sizler dahil, bizler dahil ücretsiz olarak eğitim hizmeti veriyor. Bununla ilgili değerlendirmeyi yapıyor, sertifikalandırıyor. Gerek kurum kuruluşlarımıza yetişkin iş gücü kaynağı noktasında eğitime destek oluyor, gerek insanların zihnini açacak şekilde bu teknolojileri tanıtıyor. Biz gene diyoruz ki bilgi varsa güç var, bilgi varsa yenilik var. Eğitim her alanda ve özellikle de bizim alanımızda daha da önemli. Unutulmaması gereken bir şey daha var. Türkiye ekonomik olarak gelişmekte olan ülkeler arasından sıyrılarak dünyanın en büyük ilk on ekonomisi arasına girmeyi hedefleyen potansiyeli yüksek bir ülke. Kim ne derse desin. Bu potansiyeli oluşturan temel noktalardan bir tanesi de ülkemizde dijital altyapı çalışmalarına verilen önem ve yaptığımız yatırımların büyüklüğü. İşte bizim özellikle haberleşme, iletişim alanında yaptıklarımız ortada. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde çizilen ve dünyadaki bu öncü ülkeler arasında yer alma hedefi doğrultusunda her alanda katma değeri yüksek yerli ve milli teknolojilere yönelmemiz şimdiye kadar, yani bizim kendi alanımızdan bahsetmek istiyorum gene, ağırlıklı pazar durumunda bulunmaktan üretici ve bu ürettiğini ihraç edici konuma doğru geçme eğilimindeyiz ve bunu başaracağız. Dünyada elli ülkede robot üretimi bulunuyor. Robotunu kendi üretme konusunda da bizim çok ciddi bir mühendislik bilgimiz var ve bunu her geçen gün daha da arttırıyoruz. Milli teknoloji hamlesinin bizim en büyük amacımız ve bu amaçla hem kamu hem özel sektör hem S T K'lar olmak üzere hepimize büyük sorumluluklar düşüyor ve bu hedefler doğrultusunda gerek düzenlemeler, gerek teşvikler, üzerimize düşen tüm sorumlulukları yerine getirmeye çalışıyoruz ve milli yerli sanayinin, milli startupların önünü açmaya ve bu noktada çalışmaya devam edeceğimizi ben bir kez daha belirtmek istiyorum. Başta I C T Medya Murat Bey olmak üzere bu konferansın, bu çalıştayın gerçekleşmesinde emeği geçen tüm arkadaşlarıma ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu konferansın bilinçlendirmeyi arttıracağını ve hayırlı işbirliklerine vesile olmasını temenni ediyor. Bu etkinliğe katkı sağlayan herkese bir kez daha teşekkür ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum.